Efendim ben bir keyif çayı içeyim. Neden biliyor musunuz? İnanın bana her geçen gün o kadar daha keyifli oluyor ki şu program. Evet, Sezer'le sağlıklı sohbetlerden yine merhaba. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Yine sağlık konuşacağız. Ama ne sağlığı? Çocuklarımızın sağlığı. Çünkü Covid'den dolayı gün boyu evde kalmak durumunda kalan çocuklar, çok kısıtlı vakitlerde böyle dışarı çıkmak zorunda olan çocuklar ne yapacaklar? Sıkılıyorlar evde. Peki ne yapacağız peki? Ha bir ellerine cep telefonu mu tutturacağız? Peki PlayStation mı tutturacağız? Hayır, çok keyifli oyunlar üreteceğiz. Bugün çocuklara çok keyifli bir oyun öğreteceğiz. Harita okumacı oyunu. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Hadi kalkın bakalım. Kameraya bakın. El sallayın. Evet. Sevgili arkadaşlar. Ne diyorsun? Sevgili arkadaşlar. Aslında bu programı dün çekecektik ama maalesef küçük bir kaza yaşadık. Sevgili Öykümüz ve sevgili Hasan'ımızı tanıştırayım. Sevgili Öykümüz dün yanlışlıkla şöyle kaşını yardı. Kapıya çarptı kafasını. Bugün babası onun kaşının üstünü dikti. Kızım nasıl uyudun anlatır mısın bize? Hadi bakalım dur. Şuradan mikrofondan anlat. Nasıl uyudun?
Geldim.
Evet.
Üfledim balonu, üfledim.
Balonu üflemiş.
Ondan sonra o ilaçlı kokladım. Ondan sonra üfledim, kokladım, üfledim.
Evet.
Ondan sonra uyudum. Babam da bana dikti. Ondan sonra buraya plastik bir şey koydu.
Kaşını dikti. Ha buraya plastik bir şey koyduk değil mi? Damar yolu açtık.
Buraya iğne yaptı.
Sonra baban estetik bir şekilde dikti seni.
Evet, öyle.
Sen kaç yaşındasın?
Dördü bitirdim, beş yaşındayım.
Dördü bitirmiş beş. Bu yaşlarda hep büyüme derdindeyiz. Peki Hasan bir de sen kendini tanıt. Ha senin mikrofonun var değil mi? Hadi mikrofonundan konuş.
Ben yedi buçuk yaşındayım.
Adın ne?
Adım Hasan.
Adın Hasan. Kaçıncı sınıftasın?
İki.
Hasan ikinci sınıfta online derslerle devam eden bir klasik öğrenci durumunda. Umarım bu Covid destanı biter. Destan değil, Covid iğrençliği biter. Ve artık normal günlere geri döneriz, değil mi?
Baba zaten
Peki şimdi harita okumacı oynayacağız. Harita okumacıyı anlatalım mı seyircilerimize?
Evet.
Tamam, hadi anlatalım bak. Şimdi harita okumacı nedir? Hemen anlatalım size. Ben buraya ne yaptım? Ben buraya evin bir krokisini çizdim. Görüyorsunuz. Evet. Evin krokisini sevgili çocuklar okumaya çalışacaklar. Ben buraya iki tane ipucu yazdım. Gördüğünüz gibi buraya vestiyer ve tuvaletin yerini yazdım. Ve onlar bu ipuçlarından yararlanarak, ha doğru, bir de Pominem bizim köpeğin yerini yazdım.
Bir de Pomi'nin yerini yaz.
İpuçlarından yararlanarak Haritanın belli noktalarına ben pusulalar koydum. Bu pusulaların içinde sorular var. Bu sorulardan <laughs> yanıtlamaya çalışacaklar soruları. Ve alkış. Soruları yanıtlamaya çalışıp hedefe ulaşmaya çalışacaklar.
Bir de baba.
Tamam mı? Oyuna başladıkça devamı gelecek ve daha iyi anlayacaksınız.
Bir de babam pusulaları haritada işaretlediği yerlere saklayacak.
Haritada belli noktalara pusulalar koydum ben ve bu pusulaların içinde belli başlı sorular var.
Ve babam bizim, bizim adımızı yazdı. Öykü, Hasan Öykü. Hay Hasan Öykü, Hasan Öykü, Hasan Öykü, Hasan Öykü.
Evet, beş tane pusulamız var. Her pusulanın içinde yanıtlamaları gereken soru var. Bu beş pusulayı sırayla Hasan, Öykü, Hasan, Öykü, Hasan olmak üzere sırayla yanıtlayacaklar ve doğru yanıta ulaşacaklar. Doğru yanıta ulaştıkları zaman büyük ödül onların olacak.
Evet.
Hayır.
O zaman ben pusulaları hemen yerleştireyim.
Biz de burada oturalım.
Siz de pusulaları haritaya göre bulmaya çalışacaksınız. Bunu size vereceğim. Bir de kalem getiriyorsun Hasan. Hadi uçsan kalem getir. Hadi ben pusulaları yerleştireyim. Şimdi haritayı çocuklara teslim ediyorum. Çocuklar bakın birden beşe kadar pusulalar var. Şimdi bu evin krokisi. Evin krokisine bakarak siz pusulaların yerine bakacaksınız. Size ipucu olarak vestiyeri ve tuvaleti verdim. Öykü, Öykü hadi gel bakalım. Evet Hasan kardeşine yardımcı olacaksın.
Evet.
Bak burada hangi soruların sana ait olduğu, hangi soruların Öykü'ye ait olduğu yazıyor. Hadi bakalım. Bol şans. Başlayın.
Öykücüm bak. Burada Pomi'nin yeri olduğuna göre birinci pusula onun tam önünde. Bundan sonra bakın Öykü. Öykü. Bundan sonra bak senin odan var. Bu odadan tam sonra senin odan var. O odadan sonra ise... Bir dakika. Öykü. Pomi'den, Pomi'nin oradaki salon. Salondan sonra Öykü senin odan. Senin odanda.
Evet çocuklar birinci pusulanın yerini, daha doğrusu odanın yerini buldular. Bakalım pusulayı bulabilecekler mi? Hadi bakalım.
Hadi.
Evet Hasan ne yaptın?
Öykü ben şimdi anladım ki kapıdan dümdüz girince hemen Öykü'nün yatağa geliyor. Hadi gel bakalım yatağa bakalım.
Hmm. Evet. Şimdi yatağı allak bullak mı edeceksiniz? Peki kırmızıya çok yakın diye ipucu veriyorum. Kırmızıya çok yakın.
Kırmızı bir şey.
Kırmızıya çok yakın. Öykü kaldır kafanı. Kırmızıya çok yakın. Acaba neresi?
Pembe orada, kırmızı.
Orası pembe, yatak başı pembe. Kırmızıya çok yakın Hasan.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı kaldır kafanı ve gör. Hmm.
Tamam.
Peki perdenin askısına bakın. İpine bakın. Evet kırmızıya çok yakın.
Aa!
Öykü yaklaştın. Öykü buldu. Öykü buldu. Öykü buldu.
Nerede? Nerede
Öykü, şimdi buldun. Neredeydi o?
İçinde. Baba buldum.
Nerede kızım?
Burada.
Aferin. Hadi birinci soru kimin hakkıydı?
Öykü ver okuyayım. Bir dakika hemen bakalım.
Benim.
Hasan'ın mıydı? Birinci pusulayı oku bakalım. Ne diyor orada?
Beşer beşer say, beşer, beşten başlayıp beşer beşer saydığında on altıncı sayının ilk harfini not et.
on altıncı sayı beşten başlayıp beşer beşer saydığında.
E, ben daha kolay bir yöntem biliyorum. beş kere on eşittir yirmi.
beş kere on yirmi mi?
Pardon elli. Ondan sonra altı kere beşi hesaplamam gerekiyor.
Evet, sonra.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
Aha.
Demek ki seksen. seksenin baş harfi S. Demek ki S'yi koyuyoruz.
Aferin sana. Bravo.
E,
Hadi bakalım ikinci pusulanın yerini bulmaya çalışın kardeşinizle.
Öykü bak.
Nasıl yorumlayacaksın? Göster bakalım.
Eğer sen,
İzleyicilere de göster.
eğer birinci pusula burada ise onun tam önünde annemin ve babamın odası var.
Hmm, güzel mantık.
Onun yanında tuvalet, onun yanında ise benim odam var. Doğru mu?
<laughs>
Sonra benim odamın tam bu köşesinde ikinci pusula var.
Ama köşedeki pusulayı bulabilecek misiniz bakalım?
Acaba?
Hadi koşun.
Koş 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 koş.
Hadi Öykü.
Evet, Hasan'la Öykü krokide doğru yeri buldular. Ama neresi acaba?
Öykü bak.
Babası krokiyi yanlış mı çizmiş?
Aa Öykücüğüm bakar mısın? Ben buldum.
<laughs> Direkt buldular. Evet, ikinci soru kimin sorusuydu?
Aa Öykü'nün beyazın İngilizcesini Hasan not etsin.
Öykü'nün sorusu.
Son harfini bir yere not et.
Ama Öykü söyleyecek. Öykü, beyazın İngilizcesi ne? White, yes, doğru. Hadi bakalım Hasan, not et. Pusulayı ben alayım.
<clears throat>
White, son harfini not et.
Y V H T E E
E, hadi bakalım not et.
E
Peki çocuklar, kroki üzerinde üçüncü pusulada iz var mı acaba?
Efendim baba.
Yok.
Yok. Ne yapacağız? Arkayı bir çevirsene. Arkayı çevir.
Aa arkada şey son e,
Dur. Hasan, üçüncü pusulayı nasıl bulacağız? Ne diyor?
arkada diyor ki üçüncü pusulanın yerinin ipucu karanlıkta aydınlatır bizi.
Oku bakalım.
Yeri gelir en en caz müzikte eşlik eder bize. Pusulayı istiyorsan al eline çakmağı, hadi bak altına.
<laughs> Ne anladın?
Evet.
Ne olabilir bu?
Dedim.
Öyküyü de çağırsana.
Dedim.
Karanlıkta bizi ne aydınlatır? Çakmakla ne yakabiliriz?
Ee, mum veya ama baktım.
Hmm, baban ne açar?
Caz müzik.
Anladım.
Aa baba ben buldum. Her zaman sen caz müzik açtığında
<laughs> Oğlum mumu yakacaksın. Soruda ne diyor?
ee, karanlık.
Tamam, onu buldum. Pusulayı aç artık. Hadi bakalım.
Pusulada diyor ki benim üçgenin bir kenarını çıkar.
Sıra kimde bu arada? Hasan'ın sorusu. Hadi Hasan. Üçgenin bir kenarını çıkar.
Zor olduğu belli.
Evet.
Kalanı evir çevir bir harf elde et. Sonra da onu bir kenara not et.
Üçgenin bir kenarını çıkar, evir çevir, bir kenara not et. Ben şöyle bir demli çayımı içerken, oh, Hasan da bulmacasını çözsün bakalım.
<clears throat> Babam burada demiş ki ee, bir kenarı çıkart ve onu evir çevir bir harf olacak.
Hı. Ne demiş o adam?
Eğer biz üçgenin bu kenarını çıkartırsak ve çevirirsek bir şey olmaz. Bunu çıkartırsak da olmaz. Ama eğer bunu çıkartırsak ve ters çevirirsek bence V harfi yaparız. Ve hemen buraya yazalım.
<laughs> Bravo. Kapat. Evet, beş sorudan üçünü bilen Hasan Öykü ikilisi son iki soruya kaldılar. Şu an dördüncü soru. Dördüncü soruda. Ha, Öykü'nün sırasıymış. Dördüncü soru nerede peki? Pusulamızın yeri nerede?
<clears throat> Bu
Hasan Öykü ile beraber. Öykücüm bak bakalım. Burası bizim salon olduğuna göre çıkınca burada kimin?
Komik.
Pomi'nin yuvası var. Dördüncü pusula nerede ama? Pomi'nin karşısında.
Pomi'nin tam karşısında.
Pomi'yi ziyarete geldiğimiz için Pomi heyecan yaptı. Gel bakalım buraya Pomi. Evet, ben çayımı yudumlayıvereyim bakayım. Çocuklar nereye bakacaklar? Hasan nereye gidiyorsun ya? Hadi sen söyledin demin tam çaprazında diye, köşesinde diye.
Pomi'nin tam karşısında. Ha evet.
Allah Allah.
Tam kış. Buldum, biberin orada.
<laughs> Çabuk buldular, çabuk buldular. <laughs> Hadi getir bakayım pusulana. Ne yazıyor?
Turunçgilleri abin saysın. En azısını,
Öykü. Öykü. Öykünün sorusu bu. Turunçgilleri abin saysın
en azısını sen söyle.
acısını.
En acısını sen söyle.
Öykücüğüm, turunçgilleri sayacak abin, en acısını da sen söyleyeceksin.
Abim bir
<clears throat> Hadi bakalım. Say turunçgilleri Hasan.
portakal, mandalina, limon, greyfurt.
En acısı hangisi?
Sıra Öykü'de. Portakal, limon, mandalina, greyfurt. En acısı hangisi?
Grafut.
<laughs> Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Bir dakika, mikrofonu yaklaştırıyorum. Evet. Neymiş? En acısı yaklaş.
Grafut.
Bir daha, bir daha, bir daha. Ben beğenmedim.
Grafut.
Greyfurt. Tamam mı? Yaz bakalım greyfurt. Allah Allah ya.
Ne diyor? Acaba son mu? İlk harfi mi?
Ne diyor, ne diyor? Soru ne diyor? Söyle bakalım.
Birinci harfi not etsin abin.
Birinci harfini not et greyfurt'un.
Greyfurt G.
Bravo.
Var daha.
Beşinci pusulanın yeri kroki üzerinde yok. Ben size ipucu veriyorum beşinci pusulanın yeri için.
Şu köşe yaz köşesi. Şu köşe kış köşesi. Kış köşesine git. Tavuk ürünleri reyonuna bak.
Beşinci pusula kış köşesinde tavuk ürünleri reyonunda. Hadi bakalım. Neymiş bakalım. Gidelim mi? Gidelim. Hasan ve Öykü. Ne diyor kış köşesi ürünleri derken neyi kastediyor?
Ee, buzdolabı olabilir. Çünkü onun dışında başka bir kış köşesine benzer bir yer yok.
Öykü, tavuk ürünleri ne olabilir?
Hmm.
Buzdolabının içindeki tavuk ürünleri ne olabilir? Ha? Tavuktan ne çıkar?
Tavuktan civciv.
Civciv, civciv neyden çıkar?
Civciv neyden çıkar?
Civciv neyden çıkar?
Yumurta.
Yumurta reyonuna bakın o zaman. <laughs> Hadi koşun. Hadi bakalım çocuklar. Tavuk ürünleri reyonu neresi? Ha, pusula orada. <laughs> Hadi, bravo. Öykü. Beşinci soru kimin sorusuydu?
Ee, benim.
Hadi bakalım Hasan. Pusulanı oku.
Son görev elde et.
Pusula nerede Hasan? Pusula nerede?
Burada.
Oku.
Çiçekler açar, kuşlar öter. Ot, ot, ortalık yeşillenir. Bil bakalım ben hangi mevsimim? Bildiysen ilk harfimi not, not et ve son görevi oku. İlkbahar. İ. Zaten diyor ki elde ettiğin harflerden bir kelime türet sevgi.
İlkbahar. Bravo. Alkışlıyoruz.
Ödül yok mu?
Ödül. Ebru, ödüllerini verir misin? Çocuklar, tebrik ediyorum sizi. Evet, anneniz size ödülünüzü verecek. Hadi koşun bakayım. Aferin çocuklara.
Hmm.
Sezer'le Sağlıklı Sohbetler'de bu hafta çok keyifli bir oyun oynadık. Ailecene oynadık. Covid günlerinde yaratıcılığınızı kullanabilir ve siz de daha yaratıcı oyunlar bulabilirsiniz. Nasıl, eğlendiniz mi çocuklar?
Evet.
Eğlendin mi sen?
Çok eğlendim, evet. Çok güzeldi.
<laughs> Gelecek bölümlerde daha farklı oyunlar o zaman bulmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>